Amigurumi'de sihirli halka yapmak için öncelikle ipimizi parmağımıza doluyoruz. Daha sonra ipin bu diğer ucuyla halka yapıyoruz. Bu şekilde yaptığımız halkayı parmağımızda tutacağız buradan. Tığımızı halkamızdan geçirip ipimizi alıp ilmek yapıyoruz. Bu sabitlemek için yaptığımız ilmeğimizde bunu saymıyoruz hiçbir zaman. Tekrar ipimizi halkamızdan geçirip şöyle ilmek yapıyoruz. Bu birinci ilmeğimiz. Aynı şekilde tığımızı geçirip ipimizi alıp ikinci ilmeğimizi yapıyoruz. altı ilmek yapalım. Bakın şuradan tığımızı geçiriyoruz. İpimizi alıp ilmek yapıyoruz. İpimizi aldık. İlmek yaptık. Tığımızı halkadan geçirip ipimizi alıp ilmek yapıyoruz. Bakalım kaç kere yaptık? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yapmışız. Bütün ilmeklerimizi yaptıktan sonra şu ipimizi çekiyoruz şunu. İlmeklerimizi sıkıştırıp sihirli halkamızı yapmış olduk.